Bugün size vergi dünyasında herkesin duyduğu ama çok az kişinin gerçekten doğru bildiği bir konuyu anlatacağım. Vergi incelemelerinin süreleri. Bir görevlendirme emri hazırlanır. İnceleme elemanına tebliğ edilir. Sonra mükellefin kapısında o meşhur yazı belirir. İncelemeye başlama bildirimi. Ardından defter, belge, isteme yazısı gelir ve süreç resmi olarak başlar. Peki bu inceleme ne kadar sürer? V U K yüz kırka göre tam inceleme en fazla bir yıl. Gerekirse altı ay ek süre istenebilir. Sınırlı inceleme altı ay. Buna da altı ay ek süre verilebilir. K D V iade incelemeleri ise üç ay, ihtiyaç halinde iki ay ek süreyle tamamlanır. Kısa gibi görünse de her sürenin arkasında ayrı bir prosedür, ayrı bir yazışma ve tabii ki ayrı bir dikkat gerektirir. Bu yüzden inceleme süreçlerinde sürelerin nasıl işlediğini bilmek çoğu zaman sürecin kendisi kadar önemli olur. Şimdi gelin bu sürelerin pratikte nasıl işlediğini birlikte anlamaya devam edelim.